Kankacığım bu adres miydi ya, geldik buraya?
Aynen aynen. Bayağı bir ormanda da yürüdük ya. Şurada bir yerde dediler ama bakacağız artık. Her neyse bir kapılarını çalalım da. Gel.
Gel bir bakalım. Hey, kimse yok mu?
Ayol geldiler geldiler koşun. Heh.
Aç aç.
Tamirci Mario kardeşler geldi.
Oh. Evet Mario kardeşler geldik.
Aa, durun bakayım, siz ikiz misiniz?
Yo.
Yo.
E, çok benziyorsunuz.
E kardeşiz de ondan.
Ama
Ya bizim tarzımız böyle hanımefendi. Biz en temizlikte ve aynı zamanda en tamirde en birinciyiz. Bu benim kardeşim Lucia, ben de Mario'yum. Merhabalar.
Allah Allah. İyi bakalım.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Peki bakalım Lulu ve Mario gelin buraya.
Lulu ne lan? Lucia, Lucia.
Aa, pardon ya, ne
Lucia.
Lucia, Lucia.
bileyim.
Bana Lucia deniyor. Hı hı.
Ha tamam. Ee, şey bizim çok büyük bir sorunumuz var. Öncelikle evimizdeki bütün borular bozuk ve evin her yerini su bastı. Aha bu e, geldi her yeri beyim e, her yeri temizledi paspasla ama şu an her yer çok kötü.
Ee, evin su hatları nereden geçiyor bir bulmamız lazım hanımefendi.
Aa.
Bir izin verirseniz evinizi bir kontrol edelim.
Tamam ama öyle her yeri de gezmeyin, kirletmeyin ha.
Bir dakika hanımefendi, bir tıklatmam lazım duvarları yani. Bak.
Tık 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 tık. Hmm.
Bak bunun arkasında tuvalet var. Bak ben iyi bilirim. Bak. Bak gel gel. Bak kardeşim.
Nereden anladın? Kokusundan mı?
Bak, yok sesten anladım.
Kardeşim anlar. Kokudan bile anlar, sesten de anlar.
Ay kapı.
Ha, bak bak bak.
Ay biz çıkalım.
Hanımefendi
Gel canım gel, biz çıkalım, bunlar temizlesin orayı.
biz şuraya ben bir şuraya o, kardeşim şurayı bir halledeyim ha. Bir yardım et. Şöyle tırırt tırırt tırırt.
Dur, dur, dur. Heh, hallediyorum. Tamam.
Şöyle, heh, tamam.
Heh.
Çok güzel. Heh, hazır. Tamam. Şuradaki vana sıkışmış. Onu biraz gevşettim. Düzeldi ya. Bir de tuvaleti...
Ay ne yaptınız? Tuvalet kokuyor burası. Biri kakasını mı yaptı?
Hanımefendi biz niye kaka yapalım buraya gelip? İçimizde tutuyoruz biz.
Emin misiniz ya? Bey burası kaka kokmuyor mu? Bok kokuyor.
Evet ya, bir de taze taze.
E, aylardır burada herhalde kaka yapılmış.
Evet. Iıı.
Beklemiş, ondan kokuyor. Al. Ne oldu? Bir şey gördüm biliyor musun? Mario.
Ne gördün ya? Git bir bak bakayım.
Kapkara bir şey geçti buradan.
Ay ne geçecek ya?
O ne ya? Bir bakayım, tövbe estağfurullah. Ne, bir şey yok kardeşim ya.
Ona
Ay bok böceği
Aa!
kocaman bir örümcek var bu evde.
gelmiş. Kaçın kaçın, evin, evin içinde bir bok böceği eksikti, o da gelmiş.
Aa!
Kaç kaç ama.
Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ne garip aile bunlar kanka.
Luci. Ya sorma canım benim ya. Bir şey söyleyeceğim sana. Oğlum bu örümcekler su hatlarını bozmuş olmasın?
Oha, kocaman bir örümcek bu.
Lan bu örümcek dile gelmiş. Hışt hışt. Git lan buradan.
Ya siz ne yapıyorsunuz be?
Ana, örümcek konuşuyor.
Lan bu insan mı?
Be, beni bırak.
Oh! Bırak lan kardeşimi. Bırak.
Al. Ha. İyi ki de yanımda zehir getirmişim ha.
Heh. Gördün mü gününü?
Şuna bak.
Ayol bu Ayol Mario kardeşler baksanıza bu bok böceği ne örümceği bak poposunda
Adamın dibisin ya.
Ben bok böceği değilim, tarantulayım.
bok var. Ay daha kötü.
Yok yok hanımefendi, bu evin su hatlarını örümcekler tıkamış. Ağ yapmışlar hep içlerine.
Ya şu köşedeki
Yani örümcek temizliği de yapmak zorundayız hanımefendi. Çok para vereceksiniz bize.
şuradaki bakın bakın şuradakini de o mu yapmış?
Oha, ağ yapmış buraya.
Hanımefendi biliyorsunuz örümcek ağları aslında onların dışkıları. Eviniz ondan bok kokuyormuş efendim.
Ay.
Bozmayın oraları, bozmayın oralara, ben ıçtım.
Gel, geliyor kaçın.
Bu örümcek
Ama.
Yapmayın.
konuşuyor, dile gelmiş.
Ayol kaçın kaçın örümcek bizi yiyecek.
Ya beni rahatsız etmeyin. Evden çıkın gidin be.
Bunun yavruları da vardır biliyor musunuz? Aha!
La, hoş, hoş.
Ay bırak.
Öldürüyor beni.
Kafasına heh. Ama bir gelin bir toplantı yapalım şu yukarıda hanımefendi.
Kanka ısırdı, bir şey olur mu bana?
Olmaz olmaz. Hanımefendi yatak odanıza niye sokuyorsunuz elini tam?
Ay burası yatak odası değil ya. Şey gelin gelin.
Orasıymış pardon. Hanımefendi şimdi, şimdi kısacası konuşmam gerekirse hemen anlatıyorum.
Heh, misafir.
Hanımefendi bu... Lan bir örümcek bir dur, ağzına vuracağım şimdi ha.
Ya çok oldu bu örümcek.
Şimdi hanımefendi kusura bakmayın ama bakın bizim işimiz normalde biliyorsunuz biz su tadilatçısıyız. Yani tesisatçıyız kardeşimle birlikte. Ama siz bize bir de örümcek temizliği verdiniz. Biliyorsunuz biz buraya gelirken iki bin liraya anlaşmıştık. Bir de temizlik ücreti alacağız. O da dört bin lira. Toplamda altı bin liraya bu işi hallederiz. Ee, örümceklerin soyunu sopunu her şeyini kuruturuz yani.
Aynen, aynen yaparız biz bunu.
Yok yok olmaz. iki bin liradan beş kuruş fazlasını vermem. Avucunuzu yalarsınız.
Ee, hanımefendi.
Hatta var ya sizi örümceğe yediririm iki bin lirayı da vermem haberiniz olsun.
Aa, internette biraz önce gezerken cep telefonumu çıkartayım. Bizimki tamirci şeklinde böyle İngiliz anahtarı şeklinde telefon. Evet gördüğünüz gibi şu an internette geziyorum ve şunu görüyorum. Bu örümcek ısırdığı zaman sokutu osuruk hastalığına yakalanıyormuşsunuz.
Kuduz olursunuz, kuduz.
Heh, kuduz da olursunuz.
Bırak.
Ah!
Ay.
Allah belamı ver.
Bak çözümü bizde hanımefendi. Siz bilirsiniz. Kabul mü?
Bakayım. Aa, vallahi bir şey yapamıyor.
Bak sokutu osuruk hastalığına yakalanırsınız. Valla çatır çatır osurursunuz. Bu bir ısırdı mı osuruk hastalığı başlar.
Evi terk etmek zorunda kalırsınız söyleyeyim.
He.
Evet. Evi deler bu yani.
Ne yapsam? Ne yapsam bilemedim ya. Siz en iyisi. Tamam tamam para vereceğim size ama işinizi eğer düzgün yaparsınız.
Ne kadar vereceğim peki, ne kadar vereceksin?
E, dört olmaz üç bin liraya.
Olmaz kanka.
Ya bir dakika hanımefendi. Bak.
Kanka üçe olmaz bu iş.
Kardeşim bir dakika, niye kadınla biz pazarlık ediyoruz? Kocası niye susuyor? Şş, kocası konuşsana lan.
Evet.
Ya bende para çok, ben altı veririm.
Örümcek ısır lan şunu. Şunu ısır lan örümcek. Şu adamı.
Hayır hayır.
Isırayım, sizi de ısırayım, göreceksiniz.
Bizi değil ya, onu ısır sen.
Kaçalım. Ee, beni ısırıyor.
Hoş, hoş.
Ha, bak karın ölecek karın.
Kanka kaç kaçalım. Kaç kaç.
Kaç kaç.
Karınızı öldürdüm beyefendi.
Kaç kaç. Bir daha çağırırsınız siz bizi.
Gelmeyin.
Geliyor.
Hani tamir ediyordunuz, evimi batırdınız ya.
Ya eviniz örümcek sarmış. Yavruları da var şimdi onların.
Yavrum yok benim, onlar benim eşim.
Ay.
Yavrularını koruyor, görüyorsun.
Kaç tane eşi var bunun, kara dul bu.
Hanımefendi.
On tane var. Yedekte saklıyorum.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Duymuyor bizi.
Efendim. Efendim.
Hanımefendi size söylüyoruz prenses.
Adam öldü, öldü. Adam
Ay,
Ör
öldü.
efendim efendim örümcekten kaçıyorum.
örümcek a- ya şu örümceğe bir sprey sıksana kardeşim, bir sussun ya. Kulağımı cırmaladı ya sesi. Şuna bir sprey sık.
Allah Allah.
Ya bir sus sen de. Git evimden.
Ya sen benim evimdesin, kara dul gelmiş ya.
Burası benim evim. Siz geldiniz benden sonra.
Hanımefendi anlaştıysak.
Bu evden gitmeniz lazım. Hanımefendi bu evi terk etmeniz lazım.
Hanımefendi. Aynen bak evi bizim terk etmemiz lazım.
Evet, terk et.
Örümcekler sahiplenmiş.
Ay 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 totomu ısırıyor.
Aman aman aman.
Sprey sık sprey.
Ay aman.
Sıktım.
Ölme lan, adam ölecek,
Ay beyimi yedi.
Lan adamı da öldürüyor.
adam öl.
Ay ay beyimi yedi.
Al adamı öldürdü, kadın dul kaldı. Kadın dul.
Adam öldü.
Allah.
Yazık adama.
Hanımefendi dul kaldınız. Ben size aşıktım zaten, evlenebiliriz istiyorsanız.
Bu anahtarı bur burnunuza sokar.
Yok yok, benim eşim var, onunla evlenirsiniz.
Ay çok, çok mantıklı bakın. Al.
La örümcek ağzını burnunu kıracağım şimdi, beni bırakmazsan çok fena yapacağım sana.
Ay bunu da öldüreyim de görsün.
Eh, kardeşim.
Kardeşim gel gel, merdiveni buldum.
Ay yardım edin ne olur. Bu örümcek beni de yiyecek. Kocamı yedi.
Kanka bombayı bulduk. Patlatacağız burayı.
Kardeşim biz Mar Hadi Mario kardeşler olarak şimdi bombayı yerleştirelim. Ben o, onu oraya çekeceğim, örümceği patlatacağız, tamam mı?
Ay geliyor.
Tamamdır kanka.
Manyak kardeşler geliyor.
Çabuk örümcek bizi takip et, seni süper bir yere götürürüz. Yemek vereceğiz sana.
Sizi takip etmeyeceğim.
Gel gel. Seni süper yere götürelim.
Yalan söylediniz, duydum bilsem sizi.
Bu örümcek çok dilli ya.
Ya duy.
Çok konuşuyor kanka. <laughs> Bunu bir, bir zehirleme zamanı geldi galiba.
Aynen ya, ağzına biber süreceğim. Çık çık kardeşim oradan. Ha.
Ben...
Hanımefendi alt katı açar mısınız bizim için?
Ay bendeki anahtar açmıyor burayı. Şey lazım. Heh.
He?
Ah.
Kanka burada bir de pil var. Gördün mü bunu?
Oh, alayım mı?
Oo, kasayı da açtı. Kanka her şeyi tamir ettin. Kadın, kadının kocası da gitti.
Kanka ettim ya.
Dul kaldı.
Ay ben de bunun gibi kara dul mu olacağım? <laughs>
Hepsi bu örümceğin yüzünden.
Hanımefendi üzülmeyin.
Kaçıyor, gördün mü?
Öf ya.
Hanımefendi üzülmeyin. Ben sizin kalbinizi de tamir edebilirim.
Evet. E, e, abim yakışıklıdır biliyor musun?
Eder misiniz gerçekten mi?
Evet benim bıyıklarım var.
Bakayım.
Böyle şöyle göstereyim, bıyıklarıma bakın bir.
Bleh.
Tövbe estağfurullah.
Kanka biraz zaman olacak ama bunu bence kazanabilirsin.
Aynen.
Örümcek beni de öldür ne olur.
Yok, öldürmeyeceğim, yukarı gelin.
Bu örümcek nasıl bir örümcektir anlamadım ki. Al ya.
Sizi öldüreceğim.
Ha.
Siz beni öldürdünüz.
Oh.
Siz evime gelmeyin bir daha.
Kafana vuracağım şimdi bu çilingir anahtarıyla.
<laughs> Süper ya.
Parçalayacağım o kafanı.
Süper. Bu zehir işe yaradı.
Tipe bak. Zehir çok iyi işe yaradı kardeşim. İnşallah bitmez birazdan. Ölürüz vallahi hepimiz.
Kanka ne yapacağız biliyor musun? Şu tahtaları kırmamız lazım. Ondan sonra herhalde kaçarız bu evden.
Bir levye... Hanımefendi levye var mı? Levye var mı hanımefendi?
Yoktur geliyor. Aa!
Ay beni kaptı kardeşim.
Lan bırak abimi, bırak abimi.
Oh canıma değsin.
Ula kafasına vurayım bunu. Ağzını burnunu kırayım bunu.
Vurmayın, vurmayın.
Ana öldürecek. Anam öleceğim. Çeyrek canım kaldı. Kardeşim levye bulmamız lazım. Lucia.
Levye nerededir acaba? Bir arayalım, odalara bakalım kanka.
Üst, üst kattadır bence. Hemen üst kata çıkayım.
Gel. Kanka burada, gel gel. Kasanın içindeymiş.
Nasıl orada? Bakayım. Aha burada.
Hemen bunu kap.
Ama tamir anahtarımı bırakamam. Tamir anahtarı çok önemli oğlum.
Ben alayım. <laughs>
E, sprey kimde kalacak?
Aa.
Ben alayım.
Ulan geleyim.
Yok yok.
Yok yok, örümceğe bak ya.
Ben alabilirim yani.
Örümcek şaşırmış ya.
Ben bunu kırıp ben bunu kırıp tekrar geleceğim.
Allah, kadını da götürüyor.
Yedi. Ay yedi vallahi.
<laughs>
Ay.
Olamaz ya. Biz bu örümceği öldüremeyeceğiz galiba.
Kardeşim, tamir anahtarım nerede?
Tamir anahtarı yukarıda kaldı örümceğin yanında. Ya geldi.
Ulan ben onu almam lazım.
Onu ben aldım.
Mesleğime saygım sonsuz.
Dur. Anahtarını alalım da öyle gidelim bu evden. Biz daha çok musluk tamir edeceğiz değil mi kanka ya?
Ya çok edeceğiz şimdi, burada bırakırsak bu kadına paramızı vermiyor zaten.
Evet. Kocası da gitti.
Ayol kocam öldü sizin yüzünüzden. Ne parası verecek?
Yenisini bulursun.
Abla A Abla
Yenisini bulursun.
Bulamam.
Bak abim çok yakışıklı.
Abla bu arada biz cenaze işlerine de bakıyoruz.
Ay verin.
Kocanın ölüsünü kaldırabiliriz, onu da söyleyelim.
Allah cezanızı vermesin. Örümcek gel ye bunları. Evi beraber bölüşelim örümcek gel.
Yiyeceğim de kaçıyorlar yani.
Gel bahçedeyiz gel ye bunları.
Geliyorum bir saniye.
Kardeşim kar da ondan çıktı.
Evi sana bırakıyor. Evi sana bırakıyor örümcek.
A
İstediğin kadar yavrulayabilirsin artık.
Örümcek sen bunları ye.
<laughs>
Yiyecektim tam.
Oh.
Kardeşim öyle bir hale getirdin ki örümceği, baksana. Bizim evcil hayvanımız oldu.
Kanka bu örümceği alayım ben ya. Çok sevdim.
Size göstereceğim ben.
Bence de.
Bekleyin.
Bizim dükkanda yaşasın bu ya. Çok güzel olur.
He.
Olur, alın beni.
Ha geliyor.
Aynen şöyle ağzına bir tane yumruğu çakacağım.
<laughs>
Bak şimdi ağzına yumruğu çakıyorum bak. Hop.
Aa kanka ne yapıyorsun?
Aa! Aa! Isırıyor lan beni.
Canıma değsin.
Oy. Ağzına yumruk vuracaktım tam da. Yuvarlak ağzına.
Abicim seni herkes seviyor ya. Ne iştir bu?
Ya sorma kardeşim ya.
Ay geliyor örümcek, git yapma.
Ya evimden gidin.
Onları ye.
Lan nereye gidelim? Gitmeye çalışıyoruz zaten.
Evinize gidin.
Ay!
Allah yine yakaladı.
Bırak lan kadını.
Kanka ne oldu ya ev sahibi prensese?
Kanka hiçbir fikrim yok ya. Birden kayboldu. Arkamızda sanki bir takip ediyordu bizi. Ne oldu buna ya?
Allah Allah. Bu ev tam garipmiş ya. Ya gidelim biz buradan.
Kanka
Buldun mu anahtarı?
buldum buldum. Hadi gel kaçalım buradan. Boş ver ev sahibini ya aman.
Kaçalım ya. Oha! Kanka ne
Lan!
Gelin buraya Mario kardeşler.
olmuş ev sahibine?
Sizin yüzünüzden ben örümcek oldum.
Oğlum ev... Allah kahretmesin mi? Ben sana aşıktım. Evlenecektim seninle.
O zaman seni yemem lazım. Gelin buraya.
Ona kaç.
Hayır yeme.
Kardeşim çabuk gel. Aa!
Kaçalım mı?
Sprey sık şuna.
Dur.
Yiyecek beni. Aa!
Aa,
Aa, yiyor beni. Kaç kardeşim kaç.
Kaç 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 kaçalım.
geliyorum.
Kaçtım. Hadi gidelim.
Arkadaşlar Roblox'ta bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça
Hoşçakalın.